Ben her sabah uyandığımda bunu mu göreceğim şimdi? Acaba dünyada benim kadar şanslısı var mı? Ben işe falan nasıl gideceğim acaba ya?
Bir yolunu buluruz artık.
Öyle mi dersin? Ben bir sonraki doğum günümde de dilek hakkı istiyorum.
Yok öyle bir şey.
Nedenmiş?
O son kabuğu kullanmayacaktın. O olmadan da evet derdim.
Ama korktum.
Onca şeyden korkmadım, bundan mı korktun?
Hayatımın sorması en kolay, cevap beklemesi en zor sorusuydu.
Vay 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 vay. Herkes uyurken kaçacaktın demek. Ama galiba planını bozdun.
İşe gidiyorum. Her hareketim seninle ilgili değil.
Allah Allah. Casper? Hayırdır?
İyi, hiç öyle.
Ne söyleyeceksen ben de duyacağım Casper. Boşuna kıvırma.
Söyle.
Şu plaka işinden haber var. Çubukla size ateş edenler alakalı.
O Kaan şerefsizini kurtaranlar. Neymiş?
Geçen seferki adamlar değil bunlar abi. Plaka Korhan Yaman adına.
Koran Yaman mı? O kim ya?
Gozi.
Oktay'ın Gozi. Nasıl? Onlar ortak mıymış? Burcu nereye?
Adam hala emniyette. Oktay hakkında konuşmaya korkuyor ama bana Kaan'ı verir.
Haber ver öğrenince. Tabii ki de vermeyeceksin. Casper bunları Naz'a ver.
Sen?
Abime. Onların da huzur hakkı bu kadarmış.
Ben ne zaman çıkacağım?
Doktor bir süre daha bizimle olacağınızı söyledi. Ben şimdi iğnenizi yapayım, siz biraz uyuyun.
Yapmayın istemiyorum.
Bu halde çıkamazsınız. Bir saniye, doktora söylemeden çıkaramam sizi buradan lütfen. Biri yardım edebilir mi?
Ben gidiyorum.
Hayır lütfen, bu şekilde çıkamazsınız dışarı.
Ben çıkıyorum dediysem çıkıyorum.
Kapıyı üzerime kilitlediler. Yani siz gelmeseydiniz kalmıştım içeride. Bayağı itti falan. Korkunç bir şey. Böyle bir şey.
Allah Allah. Allah Allah.
Çıkmayacağım kardeşim, zorlama.
Ya millet suçsuzluğum anlaşıldı diye sevinir. Senin yaptığına bak ya.
Lan oğlum deli deli olma. Savcı Oktay iblisinin cezasını sen mi yatacaksın? La oğlum kalk git.
Ben yaptım ben. Ben öldürdüm amcaoğullarını. Babam mapusta yalnız bırakacağım ama amcaoğlu katil olurum daha iyi.
Kardeşim sen manyak mısın ya?
Manyak! Ya ne? Oğlum emniyete adamı zorla sokarlar, zorla çıkarmazlar. Lan kalk git.
Çıkmayacağım efendim.
Ne oluyor burada?
Çıkmayacağım diyor ya.
Yurdal Sargun, sizi alalım.
Bir dakika, ne oluyor?
Hastaneye gideceğiz sağlık raporu için. Oradan da savcılığa geçeceğiz.
Bunu benimle birlikte getirmeyin. Benden sonra salın bunu.
Bir dakika. Çıkmayacağım arkadaşım. Suç işlerim. Görevli memura mukavemet ederim. Yurdal Bey, sizi burada yalnız bırakmayacağım efendim.
Az kaldı. Afiyet olsun.
Gül reçeli. Ben çok...
Seviyormuşsun. Gül annem söylemişti. Annen yaparmış.
Savaş artık konuşmamız lazım. Sabaha kadar demiştik.
Sonsuza kadar demiştik.
Söyleyeceğim şey önemli. Daha fazla ertelersem eğer içime dert olacak.
Peki tamam. Artık ona iznimiz yok. Dert falan olmayacak. Söyle. Dert olacaksa bana olsun.
Biz hani konuşuyorduk ya, Suzan babana neden bu kadar düşman diye.
Hı hı.
Ben onu öğrendim. Babanın bir ilişkisi varmış. Annen varken, yani Tülin'den önce. Suzan'ın kız kardeşiyle.
Ayla. Hayal meyal hatırlıyorum. Ne olmuş? Kalbini mi kırmış?
Yok. Sadece kalp kırıklığı değil. Yani daha başka bir şey. Nasıl söylenir? Savaş bundan sonrasını babana sorsan olur mu?
Soramam.
Neden?
Dün teslim oldu çünkü. Oktay'ın yerini öyle bulabildik.
Benim için mi?
Bak hayır. Kendini kahretme lütfen. O böyle olsun istedi. Bizim için.
Soramayacaksın yani.
Görüş gününe kadar.
Suzan'ın kardeşi Amerika'da intihar etmiş.
Ah baba ya. Ah sana. Ondan mı düşmanlığı?
Ölmeden önce bir çocuk dünyaya getirmiş.
Nasıl?
Babandan hamileymiş. Savaş, senin bir kardeşin daha var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.